Peki Kadir, iyi kötü öyle böyle 3 puana giden yolda iyi mücadele ettin, iyi futbol oynamadın ama 3 puanı kazandın yani.
Evet şef. Kazandım. Evet.
Kısacası bu.
Bir olsun bizim olsun da geçti.
Şimdi düşün bakalım ne yapacaksın?
Evet şef.
Veya bununla ilgili bir düşüncen var mı? Önce bizle biraz sohbet et. Sonra da kafandan neler geçiyor bizle paylaş.
Şefim, geçen hafta burada elemede mücadele ettim. Son ikiye kaldım. Aslında bir yandan iyi oldu benim için. Çünkü artık çok sert yerlere geldik burada. Ve ondan önceki bireyselde Tolga abi kazanmıştı. Ben burada ikinci kez kazanmıştım. O da iki yaptı onu. Bu da bana bir ekstra motivasyon verdi. Çünkü burada zirveyi bırakmak istemiyordum bireysel oyunda.
Kaçıncı şeyin?
Şu an üçüncü oldu bu şef.
Üçüncü bireysel oyun galibiyetin.
Evet.
Aferin.
Bravo.
Yani 3 defa mı bir şey oldu?
3 defa bu etabı kazandım.
Bravo.
Bu üçüncü oldu. Onun da bir ekstra kattığı motivasyon vardı. Hafta içi hep zaten kazanmak için Ruşa'yla da konuşuyordum kazanacağım diye. Onun odayla geldim buraya. Yani daha iyisini vermek isterdim ama en zaten süresi düşük etapta yarıştık. O yüzden de aslında biraz da onun problemini çektim. Lezzetlere bakamadım. Yoksa hani daha da iyi bir tabak verebilirdim diye düşünüyorum.
Peki bu durumda birinci olacağını planladığına göre yapacağın değişikliği de planladın mı?
Şefim aslında köyde de diyorlar hani stratejilerin hepsini düşünüyor diye. Böyle bir konu geçiyor benimle alakalı.
Yani sen misin düşünen daha çok?
Evet.
Öyle mi diyorlar senin için? Ha.
Ve bu hafta farklı bir şekilde bütün olanakları düşündüm. Her yarışmacının ayrı ayrı yapabileceği hamleleri bile düşündüm yani olabilir kazanamazsam diye. Çünkü finale çok az kaldı. Elimi güçlendirmem lazım. Ya da başka bir takımı güçten düşürmem lazım. Bunların hepsinin ayrı ayrı kritiğini yapıp hangisi benim işime daha çok gelir diye aslında hepsini düşündüm.
Çok heyecanlı.
Ve bunların arasından da iki tane fikrim var. İkisinin arasında kalıyorum. Onlardan bir tanesini seçip umarım benim için en faydalı olan şekilde yoluma devam edeceğim.
Peki istersen biraz arkanı dönüp arkadaşlarınla sohbet edebilirsin. Hal hatır fikirlerini sorabilirsin.
Teşekkürler şef. Kafamda çok deli sorular var ya.
Büyük bir sürpriz olacak herhalde, değil mi?
<laughs> Arzu ne yapıyorsun Arzu?
Aslında sürprizden ziyade biri sürpriz şef ama biri değil.
Ha. Ha.
He.
Ha.
Biraz sohbet edin arkadaşlar.
İkisinin arasında kalıyorum.
Sen arkadaşlarına soru sor, onlar cevap versin.
Ters köşe, ters köşe var mı ters köşe?
Olabilir şef. Şu an
Ruşa'yı
Ters köşe var.
harbiden
yollar o zaman kesin.
Ben sende bir ters köşe yapacağını hissindeyim.
düşünüyorum.
Burada artık ters köşene 6 kişiyiz.
Değil mi?
Ben Çağlar abiye bir şey sormak istiyorum. Bence kendim için en faydalı olanı yapmak bence her zaman doğrudur, değil mi? Arzu, Murat'la sıkılmışsın galiba biraz.
<laughs> Arzu yok. Efendim?
Murat'tan sıkılmışsın.
Hiç sıkılmamışım, gayet iyiyiz, mutluyuz.
En yakın arkadaşım Ayten diye köyde söylüyordun aslında da.
Çağlar abi ne yapayım?
En mantıklısını yap. Finale gidiyoruz artık.
Değil mi? Final yolunu garantilemek lazım biraz.
Tabii artık Yani.
Herkes çok iyi şu an. Ona göre kafanla kısa sürede planını yap.
Bana kim lazım onu almam lazım. Ya da iki takım birden düşürmem lazım.
Sen önce Ruşa'yı övmekle başla. Tolga'nın sırası.
Tolga'nın yaptığı gibi yapsın.
Tolga abi ne yapayım abi?
Sonra gönder.
İyi bir taktikti Tolga yalnız bu.
Evet.
Ruşa'yı öv.
Öv, öv sonra
Yok, değişiklikle alakalı ne yapayım abi sence?
Önce
Kardeşim içinden geleni yap.
Öyle mi?
Kalbinin sesini dinle. O en doğruyu söyler bence.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Wow.
Artık
kritik karar.
Yavaş yavaş Kadir'in sebeplerini, düşüncelerini ve seçimini duyalım.
Şefim hafta içinde çok zorlandık Ruşa'yla. Motivasyonumuz gerçekten Berat gittikten sonra da düştü. Murat sağ olsun aslında kendisi için mantıklı ama bizi gerçekten bir anda zor bir pozisyona soktu. Eleme oynadık. Yani burada ben de gidebiliyordum yani Berat'layken.
Evet.
O pozisyona artık ben gerçekten finale kadar bir daha girmek istemiyorum. Çünkü finale adımı yazdırmam lazım bir şekilde. Ve bunun için en mantıklı olanı yapmam gerekiyor. O yüzden sürpriz yapmayı çok isterim. Burada şaşırtmak isterim insanları ama öyle bir şans yok şu an benim için. Garanti olmam lazım. O yüzden de takımımın kazanmasını istiyorum bugün. Dokunulmazlığı alıp gerçekten artık rahat rahat yarını izlemek istiyorum. Onun için garantide de dediğim gibi iki tane handikap vardı kafamda. Ama o da Ruşa sayesinde netleşti. Ruşa gerçekten iyi bence. Sadece iyi bir takımla çalışması gerekiyor. Yani takımına ve kendine de güvenmesi lazım. Bunu da sağlayacak bir oyuncu alacağım ben takımıma. Ve Ruşa da en iyi performansını göstereceğini düşünüyorum böylelikle. O yüzden bir tarafa doğru netleştim. Şefim burada beraber çalışmak istediğim, beraber de iş yapsak dediğim bir yarışmacı kaldı. Onunla da aslında burada da çalışmak istiyorum. Bana da kesinlikle final yolunda faydalarının olacağını düşünüyorum. O yüzden de Tolga'yı yeşil takıma istiyorum.
Tolga istedin.
Hayırlı olsun.
Ruşa ile Murat da iyi bir değişiklik olurmuş ama.
Hadi varınca haber et.
Evet.
Vedalaşıyor. Arkasını dönüp gitmiyor.
aslında
Ayten abla yalan.
Hay hay.
Abi görüşürüz.
Tolga yine kurtulamadım senden ya.
Kader bizi Ruşa ile hep karşılaştırıyor.
Çok enteresan. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk şefim.
Tolga sen bu işe şaşırdın mı?
Şefim aslında bekliyorduk böyle. Yani biz Kadir'le ilk başta daha yani ikinci hafta falan bir Kadir'in kafasında bir takım vardı. Ben ona dedim ki bu takım imkansız. O takımdan zaten o hafta biri gitti. Kafasındaki takım. Şimdi Rüşa ile oldu. Üçüm böyle oldu. Ben de Kadir'le çalışmak istiyordum. İyi de oldu.
Yani sen Ruşa'yı göndermiştin değil mi geçmiş haftalarda?
Evet.
Şimdi yine aynı takımda buluştunuz.
Adalet mi?
Kader sizi.
Su akar yolunu bulur demişti.
Evet. Ünlü bir düşünür öyle demişti. Su akar yolunu bulur diye. Enteresan oldu. Peki ne düşünüyorsun Tolga? Şu an fikirlerini alayım.
Şefim vallahi yani şimdi Ruşa orada kılıcını çekmiş mi? Yoksa sakinleşmiş mi bilmiyorum ama iyi bir takım olacağımıza
Kaşık havada bekliyor seni.
Bir araya gireyim mi?
inanıyorum.
Şimdi zaten benim sorum oraya doğru gidiyor. Bu konuda sen söyledin, sen söyledin. Ruşa'yı dinlemedik. Ne diyorsun bu işe?
Şef, bu bizim Kadir'le ortak fikrimizdi. Eğer ikimizden biri alırsak Tolga'yı alacaktık. Biraz büyük konuştum. İlk başta Tolga'ya kırılmıştım. Biraz atışmıştık. Ben kin tutmuyorum. Tolga ile iyi çalışıyorduk. Kadir de çalışmak istiyordu. Uyumlu bir ekip olacağız.
Kırmızı ikiye düştü. Çağlar, ne düşünüyorsun?
Evet şef.
Tolga'nın gidişi kan kaybı olur mu yoksa biz iki kişi de işi götürürüz diyor musun?
Gider ayak vallahi beraber çalışalım.
Şef tabii ki Tolga iyi bir aşçı. Kan kaybı olur tabii ki. Hani o çalışırkenki rahatlığımız gitti. Diken üstüne çalışacağız. Ama Ayten abla var yanımda yani. Bize ne olur ki?
Ayten var ya, kapı gibi yanında ana direk. Rica ederim.
Ayten, sen ne düşünüyorsun?
Tolga'nın gitmesi tabii ki beni üzdü. Kadir'e de sinirliyim şu an, kızgınım Kadir'e. Ama biz Çağlar'la da çok güçlüyüz. İkimiz de çok iyi aşçılarız. Biz bunun da üstesinden geliriz. Yıkılmayız. <laughs>
Şimdi arkadaşlar yeni bir yeşil takım oluştu. Kadir'in bugünkü seçimiyle Kadir, Tolga ve Ruşa yeni bir üçlü olarak ikinci etapta dokunulmazlık sandalyelerine oturmak için yarışacaklar. Şimdi Tolga, tezgahına dön. Rozetini ve önlüğünü tezgahına bırak. Sonra da yeşil masaya gelip yeşil rozetini ve önlüğünü takıp ikinci etap için hazırlıklara başla. Buyurun yerinizi alalım sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.